Çatlaklar ve Kusurlar Sayesinde Yasin Taçar'ın ilk öykü kitabı. Ne düşünüyorsun?
İçinde 8 öykü var. Öncelikle bunu çok sevdim. Çünkü kalın bir kitap. Yani kalın değil de 150 sayfa bir öykü kitabına göre görece kalın bence. Ama içinde 8 öykü var. Yani bu ne demek oluyor? Yazar tekrara düşmüyor bence. Çünkü böyle bir risk oluyor ya. Hani son zamanda seninle okuduğumuz kitaplarda maalesef böyle bir risk vardı. Çok fazla aynı tarzda öykü olunca sıkılabiliyordu okur. Ama Yasin Taçar'ın Çatlaklar ve Kusurlar Sayesinde kitabında böyle bir şey yok. Çünkü hem az sayıda öykü var hem de öyküler kendi içinde birbirini tekrar etmiyor bence. Bu arada kitap Mart 2023'te Fabrik Kitap'tan çıktı. Onu da söyleyelim. Genel olarak kitapla ilgili söyleyeceğim ilk şey içindeki karakterlerin çok sahici olması dikkat çekiyor. Bir de şöyle erkek karakterler değil mi? Hiç kadın karakteri yazmamış. Kadın ağzından bir şey yazmıyor yani. Öncelikle bunu sevdim. Çünkü gerçekten erkek karakter okumayalı uzun zaman oldu. Erkek yazarlar da kadın karakter yazmaya niyetleniyor bugün artık. Tabii ki erkek yazarlardan okuduk bir şeyler ama burada daha farklı bir şey var. Çok mu sahici desem? Yani hani plastik değil anlattığı karakterler ve bunu görmek benim çok hoşuma gitti. Bir de erkek karakterler okuyoruz ama son zamanlarda okuduğum kitaplardaki erkek karakterler şehrin içinden daha buradakilere göre sosyetik kalan, daha plaza insanı tipler. Ama buraya baktığımızda bir berber var, sağlık sorunu olan bir genç var, bir tarikata girmek isteyen bir genç var. Yani farklı insanlar var.
Evet. Hayatın içinden, çok hayatın içinden, günlük hayatın içinden.
Ya şimdi bu hayatın içinden ibaresini pek çok kitap için kullanıyoruz ve düşünüyorum acaba artık bir spot cümle gibi mi oluyor diye. Ama buradakiler gerçekten çok gerçek ve son zamanlarda koronadan sonra tutunmaya çalışan bir berberin hikayesini yazan bir kitap okumamıştım mesela.
Hı hı.
Bunu görmek benim çok hoşuma gitti ve şunu düşündüm. Yazar demek ki başka insanlara da bakabiliyor. Sadece tek tip şehirli insana, daha doğrusu kentli insana bakmıyor. Yazarın gözü başka şeyler de görüyor ve belli ki iyi gözlemliyor. O yüzden de ben buradaki berberin berberliğinden şüphe etmiyorum.
Evet.
Ya da burada sağlık sorunu yaşayan o gencin içinde bulunduğu ruh halinden şüphe etmiyorum. İlk öyküydü galiba o.
Evet, ilk öykü. Melahat bana neden sapık dedi.
Melahat bana neden sapık dedi. <laughs> İsmi çok güzel öncelikle.
<laughs>
İsmini sevdim. <laughs> Belli ki sen de sevmişsin.
Melahat bana neden sapık dedi. O öykünün ismi öyküyü aslında genellemiyor ama ortasından enteresan bir yeri çıkarıyor.
Ve oradaki çocuğun, gencin iç düşüncelerine aslında bir gönderme yapıyor. O yüzden enteresan gelen bir başlık oldu benim için. O yüzden aklımda kalmış ya. Bir de böyle ilgi çekici. Evet ya, şey var, muzip bir yanı var.
Evet.
Yasin Taçar'ın bence karakterlerinin sana çok gerçek gelmesinin sebeplerinden biri de bu.
Kesinlikle.
Kendisinin böyle muzip bir dili var. Alaycı da bir dili var. Küfürler mesela çok böyle erkek arası, çok karakterler için aynen yani o karakter beni rahatsız etti bak mesela.
Çok yerinde. <laughs>
Çünkü gündelik hayatta karşımda sürekli küfürle konuşan birine de sinir olurum.
Erkek kardeşim var mı? Yok.
Yok. <laughs> Bizim evde hiç küfür duyamazsın.
<laughs> Şimdi benim iki tane erkek kardeşim var. Tabii ki sağda solda küfrederek gezmiyorlar da o erkek muhabbetine biraz daha aşinayım.
İşte ben aşina değilim. O yüzden erkek muhabbetine de çok uzak olduğum için biliyorum erkek muhabbetinin içerisinde bu arada yani ve hoş değil, erkek muhabbetinde de hoş değil ama yani böyle ilerliyor sohbet.
Hı.
Onun olduğunu biliyorum ve bildiğim için gerçekliğinde bir sorun yaşamıyorum. Aksine gerçekliği katlanıyor çünkü beni sinir ediyor. Ya abi bir küfürsüz konuşsana falan. Neredeyse şey oldu, yazara gıcık.
Karakterle mi konuştun?
<laughs> Aynen evet, neredeyse yazara gıcık oldum. Ne çok küfür ettirmişsin falan diye. Rahatsız edici yanı bile var. Onu bile sezinliyorsun. Bu yüzden dediğin gibi bence karakterler çok gerçek ve olaylar da gerçek.
Hı hı.
Karakterlerin gerçek gelmesinin bir diğer nedeni bence uğraşarak kurgulamış hepsini. Çünkü isimler karakterlere çok uygun mesela. Özenle seçilmiş, hepsini incelemiş gibi. Yani Melahat çok uygun, diğer isimler çok uygun, Zehra'sı çok uygun ilk öyküde sonra gelen, devam eden öykülerinde zaten burada bir mecruh, bir zünun vardı hatırlarsan tasavvufa dayalı bir öyküsünde.
Hı hı.
Yani pek çok yerde isimlerini aslında özenle seçtiğini görüyoruz. Bu da o karakterleri aslında ne kadar gerçek yapmaya çalıştığını gösteren bir detay. İsimler önemlidir gerçekten. Hikayenin gerçekliğini sağlamak için, o atmosfere uyum sağlamak için isim seçimleri detay gözükse de aslında isim seçimleri üzerine çalışan insanın ben gerçekten öykü üzerine iyi bir işçilik çıkardığını düşünüyorum.
Zaten hikaye detaydan müteşekkil değil mi?
Evet, kaldı ki detaydan ibaret yani.
Yani güzel yapan şeyler detaylar bence.
Hepsine dikkat etmen lazım. Hı hı.
Karakterlerin çok sahici olduğundan bahsettim. Ya şimdi bu sahicilik mevzusu da şöyle. Burada bu karakter uzaya da çıkabilir ama kendi içinde bir gerçekçiliğinin olması gerekiyor ya, hani sahicilikten, gerçeklikten kastım o aslında.
Hı hı.
Biz herhangi bir karakterden şüphe etmiyoruz. Yaşadığı hayattan şüphe etmiyoruz. Onun dışında kitapla ilgili benim en dikkatimi çeken, ya bence alameti farikası bu. Çok ikna edici, çok gerçek ve benim yaptığım, son zamanlarda yaptığım okumalara göre farklı karakterler. İşte konuştuk yani koronadan sonra berber dükkanını ayakta tutmaya çalışan birisi ya da ne bileyim çocuğun olmayacağını öğrenen bir karakter. Bunlar farklı geldi bana. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun konu seçimlerinde?
Korona ile ilgili mesela birkaç öykü daha okumuştum. Geçenlerde Zehra Kırıl'ın Unutulan Yurttaş'tı sanırım kitabı, yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı. Büşra'nın elma ağacının altına düşen koku da mesela Büşra Çelik'in kitabındaki, o da korona döneminde oluyor.
Çok baskın değil ama orada.
Maske takıyorlar ya. Ama maske takıyorlar da.
Evet, olay onun üzerine dönmüyor ama.
Hı hı. Evet.
Mesela Zehra Tırıl'ın Unutulan Yurttaş, evet. Unutulan Yurttaş'taki öyküsünde sırada HES kodunu vermek için bekleyen ve HES kodunu bulmaya çalışan yaşlı bir adam üzerineydi.
Hı hı.
Çok gerçek, çok yaşanmış, çok hayatın içerisindendi.
Hı hı.
Onu unutmadı. Bir de dediğin gibi gerçekten buradaki berber çok gerçekti. Çünkü bu da çok hayatın içerisinden, çok soruna yönelik. Aslında koronada pek çok kişi korona üzerine öykü yazmaya çalıştı hatırlarsan.
Hı hı.
Yani ben öyle girişimlerde bulunuldu ama
Ben de yazdım. <laughs> Yazmaya çalışmak gibi değil de mesela ben de bir şey görmüştüm ve çok etkilenmiştim ve onu yazmak istemiştim gibi.
evet. Ama çoğu insan o gerçek atmosferini dediğin gibi yakalayamadı. Beni etkileyen sadece iki öykü vardı bunun üzerine. Biri dediğim gibi Zehra Hanım'ın, biri de Yasin Taçar'ın öyküsü gerçekten.
Hı hı.
Çünkü o gözlem yeteneği onu olduğu gibi yansıtabilmek çok önemli. Burada berberle ilgili kesinlikle çok.
Hı hı.
Çünkü orada bir dert var, bir sorun var. Hani orada bugün de evdeyim, yarın da evdeyim, korona bizi şöyle yaptı, bizi böyle yaptı gibi varoluşsal ya da bunalıma yönelik bir yerden girmemişler.
Bak. Çok güzel bir noktaya değindin. Çok affedersin. Sen devam et, bitir söyleyeceğim.
Estağfurullah. Evet, tamam. Böyle çok hayatın içerisinden hani o trajikomik bir anı yakalamak vardır ya.
Hı hı. Hı hı.
Mesela HES kodu olayı, o yaşlı adamın HES kodunu bir türlü bulamaması, sıradaki diğer insanın tasvirleri falan. Böyle çok trajikomik, Allah'ım ne yaşıyorum ben dedirten bir andı.
Hı.
O yüzden çok gerçekti. Burada da Yasin Taçar'ın gerçekten çok drama, ya gülsen mi ağlasan mı bilmiyorsun. Çok dram var ortada. Adamın berber dükkanı var.
Kemeri düşüyor bir yandan.
Aynen. Ve o kemer bağlantısı, pantolonun kemeri düşüyor, pantolonu düşüyor.
<laughs> Kemeri düşüyor diyorum, pantolon düşüyor.
O kemer bağlantısı sonundaki ekleme, o motif, o işlemek, o imgeyi orada çok yerindeydi. Yani aynı zamanda o imgeyi vermek de gerçekliği arttırıyor hem de keyfi arttırıyor. Oradaki o kemer imgesi o yüzden önemliydi.
Hı hı.
Bu da işte dediğim gibi çok o dramı için o adamın ruh hali, kadının varlığı, eşinin varlığı, bir kirayı isteyen de çok gerçekti. Yani o adama bile belli noktada hak veriyorsun değil mi?
Evet, o da haklı. Hı hı.
Bu yüzden varoluşsal, işte az önce söylediğim gibi o sıkıntılı yerden değil de böyle çok gerçek hayatın içerisinden olan bir anı aldığı için gerçekliği çok yerindeydi.
Şimdi kitabın, bak bunu düşünmüştüm evde ama not almadığım için unutmuşum.
<laughs>
En sevdiğim özelliklerinden bir diğeri de varoluş sancısı çeken erkekler görmemek. Daha başka bir yerden alıyor. Çünkü belli ki yazar hayata daha başka bir yerden bakıyor. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun ama kitaplarda biraz böyle varoluş sancısı çeken insan görmek çok tekrar ediyor. Güzel yazılanları bir yere koyuyorum ama hani bir vasatın altında olduğunda yazılanlar ve artık zaten bu kentli insanın bir problemi olduğu için çok fazla görmek tamam, hani bu Bu da var, bu doğru ama başka şeyler de varı düşündürüyor ya. Bu kitap başka şeyleri de gösteriyor. Evet hayat zor, evet varoluş sancısı çekebiliriz ama pantolon aşağı düşüyor, dükkanın kapatması lazım, öbürünün çocuğu olmuyor, bir şeyler oluyor. Yani başka şeyler de var bu hayatta. Zaten öyle değil midir? Ağlarsın, varoluş sancını evde çekersin, sonra işe gidersin. Yok ben şu an varoluş sancısı çekiyorum, işe gidemem gibi bir şey söyleyemezsin.
Katılıyorum. Ya prensesleşmenin alemi yok.
O yüzden <laughs> evet.
Bu kitap bunun üzerine. Kitap çok sert, gerçekçi, erkek sorunları üzerine.
Evet.
Tarikatlara yönelim, <laughs> prensesleşmeyin. Hani buraya girmeye çalışan, bir tarikata girmeye çalışan ve kibrini yenmeye çalışan bir gencin hikayesine bakalım biraz da diyen çok, dediğin gibi o farklı meseleleri bu yüzden güzel.
Evet. Evet.
Aslında farklı değil yani çok hayatın içerisinde ama okuduğumuz kitaplara göre farklı.
<laughs> Evet, ona göre farklı. Ya ben çok çok sevdim. En çok burasını sevdim. Erkeklerin de bir hikayesi var. Hatta Gazze olaylarının ilk başlarında çok fazla tabii ki kadınlar ve çocuklar fiziken erkeklere göre daha zayıf oldukları için onların zor durumları çok konuşuluyor ve tabii ki konuşulmalı. Bu yönden bir şey söylemiyorum ama bir şey gibi bir tweet görmüştüm galiba.
Hı hı.
Adamlar var orada ve ayaklarında terlikle enkazdan insan kurtarmaya gidiyorlar. Biraz da bu adamların hikayesine bakalım gibi ve burada tabii ki o adamlar değil de bir erkeklerin ve varoluş sancısı çekmeyen erkeklerin hikayelerini görmek benim çok hoşuma gitti.
Evet. Değil mi? Çok sert gerçekçi. Yani evet.
Çok sert. Kitabın bütünüyle ilgili söyleyeceklerimiz bunlar.
İlk öyküsü.
Şimdi ilk öyküye gelelim. Senin söyleyeceğin bir şey varsa başla. Melahat bana neden sapık dedi.
Bir kere kitabın başlangıcı için çok iyi bir öykü. Meselesi gerçek. Böyle takıntılı insan düşüncesini çok iyi veriyor. Çünkü mesela burada demiş ki iyi de tükürmeden önce kısır olmuştu ki Allah'ın geleceği bildiği düşününce insanların şifa bulmak için gittiği bir mekana pisliği yiyeceğini de biliyordu. <laughs> Bak buradaki mevzu şu. Hastane bahçesinde duruyor. Onun öncesinde kısır olduğunu öğreniyor ama yere tükürüyor. Diyor ki tükürdüğüm için ben bu sonucu aldım. Bu çok gerçek değil mi? Takıntılı insan gerçekliği budur gerçekten.
Evet. Ben kötü bir insanım, o yüzden Allah dualarımı kabul etmiyor gibi bir şey.
Evet. Takıntılı insanın en genel durumlarından biri o rahatsızlığı hissettiğin, bu zaten çok insanın aklına gelir de ama burada o söyleyişte o buna durmadan bu düşüncede gidişinde gerçekten o takıntıyı hissediyorsun. Bu detay benim çok hoşuma gitti o yüzden. Tükürdüğüm için oldu ama öncesinde zaten kısırdım. Tükürdüğüm için olsa nasıl olacak? Hani bu <laughs> çıkma, evet.
Bu bir döngü, çıkamıyorsun oradan.
Bu döngüye girersin ve takıntılı insanlar bunu gerçekten çok fazla yapar.
Evet.
Bunun üzerine çok kafa yorar. Bu detay bu yüzden çok hoşuma gitti. O gerçekliği, bahsettiğin gerçekliği bu tarz noktalarla çok güzel yakalamış.
Ben de neyi çok şey yaptım. Şimdi hani ben diyor evlenemeyeceğim ama evlenmek de istiyor. Bu çok insani ya. Bu çok gerçek. Niye evlenemesin halbuki?
Evet.
Zaten güzel bitiyor öykü. Ben güzel biten öyküleri sevmem bu arada. Çok yani mutlu son çok hoşuma gitmiyor öyküde.
Mutlu son. Enteresan.
Tabii ki güzel yapınca, gerçekliği hissettirince güzel oluyor. Örneğin bu öykü güzel olmuş. Mutlu sonla bitmesine rağmen. Çünkü biz orada karakterle bir bağ kuruyoruz ya.
Evet.
Onun o üzüntüsüyle bir bağ kuruyoruz.
Şey demedin mi? Keşke hastaneye gitmeseydin. Hani niye gittin ki?
Niye öğrendin ki?
Ben ilk başta dedim ki ya böyle olur mu ki? Amcamda varmış, bende de var mı acaba diye düşünüp gider mi insan?
Bak işte bu da takıntı.
Ama gider, evet doğru.
İşte
Hani olur ya, ailenden birisi kalp krizi geçirmiştir. Kalp sorunu acaba bizde de var mı diye.
bizde de var mı? Evet.
Hatta bir süre sol tarafın ağrır, uyuşur, hissedersin yani bunu. Çok psikolojik bir yerden çok doğru.
Evet. Çok doğru. Bak o fizikseller de zaten doğru. Her insanın bunu yapması ve bu öğütlenen de bir şey. Yapması gereken bir şey. Ama bak burada çocuğu olmuyor noktasında kendi kendine buna takması bu adamın aynı zamanda burada bir sıkıntı var. Bu adam bunlara takıyor. Bu adamda bir aksaklık var o yönde. Bunu da hissettiren bir şey. Yani neden buna takıyor?
Hı hı.
Buna takıp gidip baktırıyor. Her insan da yapmaz bunu.
Ben ama öykünün sonuna yer yer sahicilikten kopuyor metin diye bir not almışım. Tam olarak neresi için aldım bilmiyorum ama bütün olarak bakınca çok göze batmasa da benim bir yerde takılmışım ona.
Büyük ihtimalle ben de oraya gelecektim.
Ama nerede takıldığımı yazmamışım.
Şundan söylemiş olabilirsin. Tekrarları vardı burada. Bilmiyorum sen ondan mı söyledin ama biraz kişinin, karakterin kendisiyle konuşma sürecinde fazla tekrarı vardı.
Hatırlayamadım.
Hatta tekrarı bir tık rahatsız etti. Anladık falan dedim orada. Hatta belki sonra düşününce ama o tekrarı bile yazarın bilerek yaptığı bir şey olmuş olabilir.
Hı hı, takıntılı ya.
Çünkü takıntılı bu adam. Bir sıkıntıları var, o da belli.
Yani tam hatırlamıyorum niye böyle bir şey söylediğimi. Belki az önce söyledim ya başında.
Hı hı.
Neden gidiyor ki hastaneye diye ama sonra kendi içimde onu da çürüdüm. Bilmiyorum neden böyle demişim.
Şeyden olabilir. Sonunda bir anda öyle bir kız bulmasından olabilir.
Ha bak final tamam hatırladım.
Evet, bir anda şak diye karşı.
Bu bu arada kitabın diğer gerçekçi noktası da görücü usulü görüşme yapması. Öykülerde bunu görmüyorsun ya ama gerçek hayatta çok oturan bir şey bu. Ve o görüşmelerdeki sorununu açıkça dile getiriyor ya, bu yüzden demiştim sahicilikten kopuyor diye. Herkes bu kadar açık bir şekilde bunu söyleyemez. Yani söylese güzel mi olur ilk görüşmede onu da bilemiyorum mesela.
İşte olmaz zaten. Kızların tepkilerine baksana.
Yani evet ama karakterin de bunu böyle çok ani söylemesi.
Melahat sapık diyor. <laughs>
Bu böyle rahat bir tip mi?
İşte sanırım bu karakter sorun zaten burada.
Takıntılı.
Karakter böyle biri olduğu için öyle gelişiyor.
Bilemiyorum. Kızın da böyle sorununu açıkça söylemesi bana çok şey, hani olur mu böyle bir şey gerçekten düşündürdü.
Ha işte evet, orası biraz...
Çünkü kadınlar daha bunu ikinci, üçüncüye saklayabilir ya da hiç söylemeyip hiç görüşmeye gitmeyebilir bile belki, bilmiyorum yani. Bir orada bir emin olamamışım ben.
Yani evet, bu görüşmelerin gerçekliğini bir noktada sorgulayabilir. Devam edelim. İkinci öykü, sen de ölüsün Maruf.
Bu öyküde özellikle sevdiğim şeyler. Büşra'nın kitabıyla burada bir bağlantı. Sen de dikkat etmişsindir belki.
Ne söyleyeceğini zaten o yüzden merak ediyorum. Aynı şey mi acaba diye.
Tanrısı.
Evet. <laughs> Baksana.
<laughs> Ben de <laughs> çizmişim hepsini.
Diğerlerinin de. <laughs> Onu bekliyordum zaten.
Büşra'nın öykü kitabında da vardı o.
O gelecekti.
Herkesin tanrısı kendine mi, herkesin tanrısı kendisi mi, öyle bir şey geçiyordu.
Evet. Hı hı.
Ve bu kitapta da Maruf'un tanrısı kendisiydi mesela.
Diğer karakter ölüm.
Tarih 56 yaşındaydı. Kumraldı. Dünyaca ünlü ama bir o kadar da gizemli bir ressamdı. Kant'ı çok seviyordu. Tanrısı ölümdü.
Ölümdü. Üçüncüsünün de hisleriydi. Bu tanrısı kendisiydi, ölümdü, hisleriydi ve orada her bir karaktere yönelik Kant'tan bahsetmesi. Burada şeyi hissetmeye başlıyorsun yavaş yavaş. İkinci öyküde yazarın ilgi alanlarını hissetmeye başlıyorsun. O alana doğru yöneliyorsun. Biz burada zaten kitaptaki biyografiden de gördüğümüz üzere yazarın tasavvuf üzerine çalışmaları var. Yavaş yavaş ikinci öyküden itibaren buna bir giriş yapıyoruz aslında, değil mi?
Hı hı.
Ufaktan da olsa. Ve burada göndermeleri bak işte az önce söylediğim duruma geliyor. İsim seçimindeki o detayları burada karakterler üzerinden de veriyor. Mesela Maruf'un tanrısı kendisiydi ya.
Hı.
Bu Maruf için çok uygun.
Evet.
Ressam için de ölüm çok uygun.
Hı hı.
Yani kişilerin tanrıları da karakterlerine o kadar uygun ki.
Yani yazar hayatın içinde insanlarla sahici temas kuran birisi ki bu kadar her şey çok gerçek oluyor. Çünkü gidip sadece oturup oturup gelip insanların suratına bakmamak var ya da onlarla yüzeysel muhabbetler kurmak var.
Evet evet.
Bir de gerçekten insanı merak etmek, insana değer vermek ve onu tanımak var.
Hı hı.
Bak şurada çok güzel bir cümle. Yaşamın anlamının yalnız ölümle kavranacağına, ölümün anlamının da ancak sanatla kavranacağına inanırdı.
Hı hı.
Çok hoşuma gitti bu cümle. Çünkü gerçekten ben sanatla iştigal ettiğimden beri hayatım ve ölümün anlamı daha bir anlamlı olmaya başladı.
Değil mi? Kesinlikle.
Neden yazıyorum sorusu üzerine daha çok düşündüm mesela.
Hı hı.
Acaba ölümsüz mü olmak istiyorum? Burada ölümsüz tırnak içinde.
Ya üçüncü öykü Merve.
<laughs> İkisi.
Uzunluğu asla rahatsız etmedi.
Esat aslında bir dahi. Bu o kadar güzel ve o kadar gerçekçi ve çok her şeye gerçek diyorum da ama çok hayatın içinden ya.
Evet. Ben hiç böyle bir babaya rastlamadım hayatımda. Hiç tanıdık değil benim için. Ama babanın kendi içerisinde çocuğun, ilişkilerin, gelinin hepsinin dediğin gibi gerçekliği o kadar sağlam ki. Ve evet böyle babalar muhakkak vardır. Yani ben tanışmıyor <laughs> olsam da biz bilmiyor olsak da belki muhakkak vardır ve gerçekten de bayağı uzun bir öykü ama ben de evet merak ettim.
Tabii ki. Ama aktı değil mi?
Dedim ki hani bırakmam gerekiyordu hatırladığım kadarıyla yarısında falan. Hayır ya dedim, merak ediyorum. Bu gerçekten merak ettiğim ve uzunluğunun asla rahatsız etmediği bir öyküydü. Olay çok güzeldi. Yani o baba ne kadar sinir bozucu geliyor değil mi?
Ya evet.
Ya
Ama ona da yazık bir nokta. Ya
adamın bir rahatsızlığı var, psikolojik bir rahatsızlığı var.
hastalık hastası gibi ilgi çekmeye çalışıyor.
Tedavi edilmesi gerekiyordu ve evet keşke tedavi edilseymiş diye düşünüyorsun.
Yani ve yapma bunu çocuğuna ya. Sensin orada ebeveyn.
Evet.
Hani diyor ya.
Peki burada şey çok... Sen tamamla.
Karakter diyor ya Esat, sen benim babamsın. Ben sana babalık yapmaktan kendi çocuklarıma yapamıyorum diyor.
Ben seni dedim. Evet.
Ve babasına babalık yapmak için aslında o kadar zeki olmasına rağmen hiçbir şey olamamış. Yani çoğu insana göre hiçbir şey olmuş.
İşte bak burada da gelinin çocukla ilgili, buradaki karakterle ilgili çıkarımı devreye giriyor. Bu da çok hoştu. Acaba hiçbir şey olmasının nedeni babası mı? Hiçbir şey olmamasının. Yoksa kendi de gerçekten hiçbir şey olmamak üzerine mi kuruluydu? Böyle her şeyi babasına mı yıktı? Gelin böyle bir çıkarım yapıyor ya, sen diyor babana alıştın çünkü. Hani onun yokluğunu sen de hissedersin. Her şeyi ondan bilmeye, onun üstüne atmaya alış. Böyle bir alışkanlıktan da bahsediyor. Yani hayatında bir şeyler yolunda gitmiyor. Belki kendisi kaynaklı bir şeyler yapsa yolunda gidecek ama babam, ben babama baba oldum gibi. Buradaki o psikolojik çıkarım da bu da çok, evet çok normal, çok evet çok güzeldi.
Çok insani ve çok olası bir şey. Gerçekten çok güzel bir öykü.
Neden olmasın ki öyküsü de ilgi çekici bir öykü değil mi?
Evet güzel ama İşte benim favorim Esat.
Kesinlikle, ama bu neden olmasın ki güzelliği anlamında değil sadece ilgi çekici olmasının kurgusu açısından da söyledim. Çünkü yazarın tasavvufa yönelişini tam anlamıyla hissettiğim ve ona dair, tasavvufa dair detayları hissettiğim bir öyküydü benim Neden Olmasın Ki. Mesela Neden Olmasın Ki de karakterin adı Mecruh, diğer karakterin adı Zünnun. Burada Mecruh kısaca anlatalım. Mecruh kötüye yönelen, Zünnun da iyiye yönelen diyelim. Burada Mecruh'un adının anlamı, mesela isimlerin anlamlarına baktım direkt. Çünkü belli yani bu yazar hepsini bir anlam üzere koyuyor kelimelerin, isimlerin. Mecruh yaralanmış olan, yaralı demekmiş. Zünnun balık sahibi demekmiş. Biliyor musun? Balıkların babası, balık sahibi Hazreti Yunus için söylenirmiş.
Bilmiyordum.
Ben sırf Zünnun'un anlamını merak ettiğim için.
Ay tüylerim diken diken oldu şu anda.
Ve şöyle bir şey daha var. Çok hoşuma gitti o Zünnun'a bakarken. Bak işte yani öykü üzerine işçilik yapan yazarların açtığı kapılar, isminin anlamına bakıyorsun. O esnada farklı farklı şeyler öğrenebiliyorsun. Bu güzel bir şey. Zünnun bir tane alim var. Tam hatırlamıyorum. Alim olma yolunda biri var. Zünnun el-Mısri. Asıl adı Sevban. Feridüddin Attar'ın bir rivayetine göre <laughs> Sevban bir gün bir gemiye biniyor. Gemideki bir tüccarın mücevheri kayboluyor. Bunun üzerine herkes ondan biliniyor ve kendisine işkence ediliyor Sevban'a. Nihayet Sevban dayanamayıp Ya Rabbi sen bilirsin diyor. Bak ve bunun neticesinde denizin üzerinde çok sayıda balık ve balıkların ağzında da her balığın ağzında da birer mücevher oluyor. Eline denize uzatıp bu mücevherlerden birini alarak tüccara veriyor Sevban ve bu olaydan sonra da Zünnun, balıkların babası, balık sahibi. Babası değil de sahibi, evet, balık sahibi olarak adlandırılıyor. Bir de böyle bir durum var Zünnun'a dair. Bilmiyorum tasavvufa meylinden dolayı artık bahsettiğimiz kişiyi mi okumuştur? Bunun üzerine bir isim çalışması mıdır yoksa Hazreti Yunus üzerine midir? İsim seçimleri güzeldi ve Zünnun çok hoş bir yere gidiyor. Nokta olayı var burada bir de. Noktada zaten direkt tasavvufi bir terim. Tanrı alem insan ilişkisi üzerine bir azlıktan çokluk, çokluktan azlık gibi gibi açılımları var.
Hı hı.
Hakikaten tasavvufun pek çok noktasını hissettiğimiz değişik bir öyküydü. Yani kitabın içerisinde farklı bir kapı açan öyküydü.
Hı hı. Yazar farklı şeyleri anlatıyor. Burada da gördük. Sonra gelen öykü
Ağrıma gidiyor Süleyman.
girişte bahsettiğimiz berber öyküsü.
Evet.
Burada zaten bir yerde hep böyle olur yazmışım. Okuyayım çizdiğim yeri. Abi az sabretsen devlet destek para verecek. O zaman tas tamam öderim. Güldürme beni Adnan. Devlet senin 5 aylık masrafını giderir mi? Adnan ne diyeceğini bilemedi. Ulan Sait dedi içinden. Güzelim günün içine o da ne? Bir problem daha. Kemer. Ulan pantolon <laughs> düşüyor. Hep böyle olur yazmışım. Kritik anlarda hep ya insan tuvalete gitme ihtiyacı hisseder.
Evet.
Ya ne bileyim benim başörtümün iğnesi çok açılmıştı mesela bu kritik anlarda. Ben şu an başörtümün iğnesini tutmalıyım ama bir şey yapmalıyım, buradan gitmeliyim mesela. Ya da dolmuştasın, tutunman gerekiyor bilmem ne. Hep böyle kritik anlarda çok saçma bir şey olur ve onu insanlara açıklasan komik duruma düşersin. Açıklamasan sen zorlanırsın. Burası çok hoşuma gitti.
Ve o saçma durum da böyle öyküden bağımsız bir şey değil. Kemer öykünün tamamını atmosferine yönelik bir imge orada.
Hı hı. Hı hı.
Sonunda direkt kemer sıkma politikasına bağlıyor ya.
Hı hı.
Çok hoş olmuş o yüzden.
Evet, oraya bağlaması ayrı hoş. Onun dışında benim en sevdiğim, hiç sonu öyle bitmese de hayatın içindeki bu noktaya değinmesi çok hoşuma gitti.
Evet. <laughs>
Onun dışında ne yazmışım?
Kavgaları çok gerçek adamların değil mi?
Evet ya.
Kavgaları çok gerçek mahallenin. O dükkan sahibinin karısının kapıyı kırıp kendisinin camdan bakışı bile gerçek. Parayı götürmeye gittiğinde.
Ay evet ya, gerçekten.
<laughs> O detay bile çok güzel.
Madem korkuyorsun davranma böyle. Kesinlikle öyle. Zaten şey demişim, yazar karakterin zihin yapısını çok iyi veriyor bir yere.
Evet. Adamı kısacık görüyoruz biz o dükkan sahibini ama böyle adam canlanıyor değil mi gözünde, nasıl bir tip oldu? Böyle siyah bir manto giymiş gibi geliyor böyle.
Biraz ezik büzük, düşük omuzlu.
Evet aynen, o böyle bir bol gelir üstüne, böyle bir aşağı doğru gider, kısa boylu, hafif kilolu falan, gözüne canlanıyor.
<laughs> Hı hı. Kırlaşmış. Tam böyle beyaz değil saçı sakalı ama siyah da değil.
Bence bir şapka takmış aynı zamanda, beresi var, kulakları açıkta falan.
Ben şapkasız hayal etmiştim.
<laughs> Ben öyle hayal ettim adamı direkt.
<laughs> Bir yerde de şeydi, dua sahnesi var burada. Mehmet Akif'in Tevhid yahut Feryat diye bir şey var. Geçen gün derste işledik. <laughs> O yüzden hemen aklıma geldi şiir. Orada da böyle bir dua sahnesi var. Bana Mehmet Akif'in Tevhid yahut Feryat şiirini hatırlattı. Hangi sahne? Sayfa 113'te namazı kılmaya gidiyor ya camiye.
Evet.
Orada işte farzladı namazı diye başlıyor, devamındaki o şeye, yıldızlara kadar olan her yeri bu sahnede çok gerçekçi.
Evet.
Burası da çok güzel, burası da çok <laughs> güzel yazmışım.
<laughs>
Ama şey demişim, final tatmin etmedi beni. Kitabı bitirdiğimde böyle bir şey düşündüğümü hatırlıyorum finallerle alakalı. Her öykü için böyle bir not almamışım ama mesela Ağrıma Gidiyor Süleyman için birazcık düşük bir final gibi geldi bana.
Olabilir. Bana da onun finali düşük gelmedi. Bak az önce söyleyecektim, sonra unuttum. İyi hatırlattım final deyince. Ben de ikinci öykünün tanrılarından bahsettiğimiz, herkesin tanrısından bahsettiğimiz öykünün, evet o final düşüktü.
Hı hı. O da düşüktü.
Benim için de o final düşüktü. Biraz böyle yani gibi oldum biraz o finalde. Yoksa öykünün kendi içerisi güzeldi. O böyle daha sahici, daha ağır, daha olaylı bir finali hak ediyor gibiydi benim için.
Hı hı.
Evet, sonraki öykü az önce söylediğimiz bir tarikata yönelen bir şeyhin gözüne girmeye çalışan mı?
Gülü gül. Şeyhi.
İntisap etmek deniyorum.
Evet.
Bilmiyorum ki. Bir delikanlı. <laughs> Bu öykü de güzeldi. İşte dediğimiz gibi o tasavvufi yöneliminin, ilgisinin açığa çıktığı öykülerden biriydi ve hoştu bence.
Evet, bence de güzel. Farklı, değişik işte yani aslında başında konuştuğumuz o varoluş sancılarından sıyrılma.
Hı hı.
Ya bu da bir çeşit varoluş sancısı olabilir ama farklı bir yerden olursa da.
Çok daha bizden.
Evet.
O sanırım. Yani bu çok daha bizden.
Çok daha gerçek. Hı.
O oturup evde hayatı sorgulayan değil.
Kentli insan değil. Hı hı.
Evet, bu çok daha bizden bir sancı eğer sancıysa.
Evet.
Ve burada bak normalinde böyle bir tarikata yönelmiş bir gencin, o tarikata girmeye çalışan bir gencin hikayesini belki de hep okuyabiliriz. Bugüne kadar okumuşuzdur.
Hı hı.
Ama burada zaten güzel gelmesinin, ya bu hoş bir keyif verdi, hoş bir okumaydı demesinin nedenlerinden biri detayları. Burada hatırlıyor musun, yanındaki adam vardı şeyhin, Ramazan mıydı?
Hı hı Hı.
O adama yönelik o bakış mevzuları, o çocuğun hissettiği benimle şimdi alaycı bakış, aslında çok şefkatli bir bakış var sonunda.
Adını hatırlamıyorum da adamı hatırlıyorum. Hı hı.
Ya orada o hissettikleri tam böyle zikirden çıkarken o zikirden kaçış anını, ayakkabısını hızla giyişini, verdiği o detaylar, Ramazan'ın ikinci katında görmeyişi.
Ya bir de çok affedersin, mürekkep yalamış insanlardaki kibri de bu çocukta görüyoruz ya.
Evet, kesinlikle görüyoruz.
Çok güzel yani.
Olay bunun üzerine zaten. Sen o kibri bırakacaksın.
Hı hı.
O dini direkt aldığı ayetten miydi? Evet, ayetten. Ayet üzerine zaten çocuğunu fark ediyordu. Annesinin Kur'an-ı Kerim'ini okuduğu bir anda. Direkt ayetleri alışı burada çok somut bir şekilde verişi her şeyi bence çok yerindeydi.
Evet.
Detayları güzeldi.
Çağrılmayan Yakup'a geçelim. Ben bunu da çok sevdim.
Son öykü değil mi?
Evet.
Kendini bir sanan Yakup.
Evet.
Aslında Yakup mu Vehbi mi belki de bilemiyoruz.
Sen böyle şeyleri seversin.
Çok değişik ve çok hoş zaten.
<laughs> Ben de çok sevdim ya. Zaten bak 8 öykü var. 8 öyküden de şu zayıf diyemiyorum ya. Daha az ilgimi çeken var mıydı acaba?
Benim için çok net söyleyeyim, giriş bir yerden sonra çok daha sevdim hikayeleri.
Yani. Hı hı.
İlk öykü evet güzeldi ama o tekrarlar acaba mı? Bir de ilk defa görüyorum yazarın.
Hı hı.
Böyle bir neyle karşılaşacağım acaba, dil sorunlu mu biraz yazarda şu mu var bu mu var?
Hı hı.
Giriş benim için biraz daha da çok anlayamadım olayı. Ama kitabı okudukça ve bir üzerine düşündükten sonra diyorsun ki hakikaten iyi bir kitap ya, iyi oluşturmuş hepsini.
İyi. Ben sana demiştim.
Evet, gerçekten öyle oluyorsun.
<laughs>
Sonra işte dediğim gibi o tekrarlamaları da aslında karaktere verdim belli bir noktadan sonra.
Hı hı.
Hepsi çok kişiye uygun yazılmış. Bu Yakup mükemmeldi.
Çok güzel. Bana Özcan Ergüder'in bir karakteri var. Özcan Ergüder'in Maskeli Balo ve Diğer Öyküler diye Kırmızı Kedi'den çıkan kitabı var ya.
Hı hı.
O diğer öyküler kısmında şu an baksaydım keşke ismini, hatırlayamıyorum öykünün ismini ama orada da bir karakteri var. Bir gün işe giderken her zaman önünden geçtiği hastaneden hiç cenaze çıkmadığını fark ediyor. Ve bunu kafaya takıyor. Ondan sonra hastaneye gözetlemeye başlıyor.
<laughs>
Bu takıntı onu çok zor durumlara sokuyor. Buradaki Yakup karakteri de ya da Vehbi Sıroğlu bilmiyorum artık. Şeyi çağrıştırdı, onu çağrıştırdı bana. Aslında çok farklılar ama karakterlerin o takmaları çok şeydi.
Takmaları değil mi? Var böyle öyküler bu arada.
Hı hı.
Yani bu çok farklı bir kurgu, aman ne değişik bir şey gibi bir noktada değiliz kesinlikle.
Hı hı.
Böyle öyküler var.
Ama bu çok güzel.
Evet, bunda çok güzel o gerçekliğini gerçekten hissediyorsun ve bu Yakup'un tavırları, tepkisi, yani cümleleri bu. Bilmiyorum ya, gerçekten o itfaiyecilere saldırış anı.
O üzüntüsü ya, ben en çok üzüntüsüne üzüldüm ya. Hani ben Yakup değilim üzüntüsü var ya. Çok üzüldüm ona.
Ben şey düşündüm yani, bir gün bana başka bir isimle seslense herkes ve ben Sebahat olduğumu bilsem. Diyorum herkes bana Leyla diyor ama ben Sebahat'im ya, neyse dersin.
Çok fena. Zaten ben böyle radikal değişiklikler beni çok şey yapar.
<laughs> İsmin değişiyor tamamen.
Ama bu çok güzel.
Güzeldi.
Neyse. Yasin Taçar'ın Çatlaklar ve Kusurlar Sayesinde kitabını genel olarak beğendik. Hasılı kelam bu kadar 40 dakika <laughs> konuşup konuşup beğendik, güzel diye bitiriyoruz ama gerçekten etkileyici bir ilk kitaba göre güzel, bayağı güzel bir ilk kitaba göre.
Evet.
Zaten ben okuyunca hemen Yasin Taçar'a mesaj atmak istedim ve attım da zaten. İlk kurgusu, bir çocuk kitabı var daha önceden yazdığı ama ilk öykü kitabı ve kurgu dışı şeylerle, meselelerle ilgilendiği için daha çok beni çok şaşırtmıştı her şeyden öte.
Hı hı. Değil mi? Bir de bu unsur var gerçekten.
Çünkü ben de
Ağır yazılar üzerine, denemeler üzerine çalışan biri.
evet, zaten tasavvufla ilgileniyor dedik, işte daha teorik yazılarda yazıyor, dergilerde vesaire ve şöyle bir şey olur ya, bitirdikten sonra düşündüm bunu kitabı.
Evet.
Bu kadar çok işte akademiyle ilgilenen insanlar mesela öykülerinde çok bilgi verir, yığar. Ama bunda öyle bir şey yok.
Evet, hiç yoktu.
Bu kitap öyle değil, yığmıyor.
Doğru. Hı hı.
Bize bir şeyleri yığmıyor. Bize gerçekten bir hikaye anlatıyor.
Evet.
İşte hikaye ise hikaye.
Kesinlikle.
Çok güzel.
Katılıyorum.